Merhaba arkadaşlar. Bugün Musa Bey ile beraberim. AKEM, Afrika Koordinasyon ve Eğitim Merkezi. Kendisi burada İstanbul Üniversitesi'nde siyaset bilimi doktora öğrencisi. Aynı zamanda AKEM'de araştırmacı. Kendisi Türkiye ile Çad konuşacağız ama onun öncesinde Çad'ı konuşacağız arkadaşlar. Yani Çad'ın işte siyasi yapısı, gelişmişlik düzeyini, halkın geçim kaynakları, onun üzerinde duracağız. Tabii ki de kendisi bu arada ben size söyleyeyim, bize Afrika çayı ısmarladı. Afrika çayından sonra şimdi Türk çayına geçiyoruz ve öylece röportajımıza başlıyoruz. Musa Bey, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkürler Mahmut Bey. Size de hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Aslında benim o hoş gelmiş olmam lazım tabii ki de sizin yerinizdeyim. Şu anda merkezinizdeyiz. Bu arada arkadaşlar bu mekan gerçekten tarihi bir yer.
Evet.
Fatih'teyiz şu anda. Binanın belki çıkışta size etrafını gösterebilirim videoyla. Böyle Osmanlı'dan kalma ve restore edilmiş bir bina. Burada bir medrese niteliğinde. Dolayısıyla çok çok sevdim ve beğendim bir bina olmuş. Bu anlamda da yine programımız için çok güzel ve gerçekten renk ve duygu katmış durumda. Musa Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii teşekkürler. Önce söz için, programa davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Yani dediğiniz gibi adım Musa Hisen. İstanbul Üniversitesi'nde doktora yapmaktayım. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde. Çalışma alanı olarak Afrika'da bölgesel bütünleşme ve yönetişim üzerinde hem yüksek lisans tezimi de onun üzerinde yaptım. Halen de devam ediyorum bu şekilde. AKEM araştırmacısıyım.
Yüksek lisansı İstanbul'da mı yaptınız yine?
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde.
Evet. Sosyal Bilimler Üniversitesi.
Buraya yüksek lisans için gelmiştiniz Türkiye'ye.
Doktora için.
İstanbul'da doktora için ama Türkiye'ye lisans için mi?
Evet. Lisans için evet. Lisans Bilecik'te.
Lisans nerede yaptınız?
Bilecik Üniversitesi'nde evet.
Bilecik'te. Aa, çok güzel.
Şeyh Edebali Üniversitesi'nde.
Neredeyse hemen hemen 10 yılınızı geçiyor Türkiye'de.
<laughs> Biraz biraz oldu evet.
<laughs> Değil mi? Çok güzel, artık buralı olmuşsunuz.
<laughs> Evet, biraz.
<laughs> Öyle söyleyebiliriz. Peki Musa Bey, bize kısacası Çad'ı tanıtabilir misiniz?
Hmm.
Hem coğrafi konumunu hem de yapısı.
Çad bir Afrika ülkesi, tabii bilindiği gibi. Orta Afrika ülkesi, Kuzey Afrika'yı Güney Afrika ile bağlayan, işte Batı Afrika'yı Doğu Afrika ile bağlayan, demografik açısından da kozmopolit, yani çok karışık bir toplumsal yapıya sahip bir ülke olduğunu söyleyebiliriz. Hemen hemen Kuzey Afrika'daki kimlikleri de bulabilirsiniz Çad'da. Batı Afrika'dan, Doğu Afrika'dan, Güney Afrika'dan.
Evet.
Yani çok karışık Afrika kültürlerinin karışımının olduğu bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet.
İşte üç bölgeye ayrılıyor coğrafik olarak. İşte kuzeyi daha Sahara, ortası Sahel, güneyi de tropikal.
Evet.
Sahel dediğimiz zaten tropikal ile Sahara karışımından oluşan bir bölge.
Güzel, evet.
Bu şekilde nüfus yoğunluğu daha çok orta ve güney bölgede.
Evet,
E, 1 milyon 284 bin kilometre kare alanında yüz ölçümü olarak nüfus biraz az, 16 milyon yaklaşık civarında.
evet, evet, evet.
Evet, 16 milyon civarında.
Evet.
Bu şekilde kısaca Çad'ı.
Evet, nüfus açısından gerçekten eğer yüz ölçüm açısından bakarsak nüfusu çok çok az.
Evet, evet, doğrudur.
Gerçekten. Yani bu sebepten dolayı acaba e, kuzeyinin daha da çok kuzey bölgelerinde biraz daha çok nüfusun az olduğu bölgelerinde yani nüfusu biraz daha çok batıya ve güneye daha da çok yoğun olarak yaşıyor insanlar.
Hmm, hmm. Evet, evet. Yani neredeyse yani büyük bir kısmı az, yani nüfus çok az yaşıyor kuzeyde. Yoğunluk olarak orta ve güneyde. Bu da Sahara'dan kaynaklı. Yani Sahara'nın her yerinde yaşanmıyor olduğu için hani sadece belli bölgelerinde yaşam sürdürülüyor. Onun dışında orta ve kuzeyde yani çok her yerde, hemen hemen her yerde yaşam sürdürülüyor.
Peki halkın geçim kaynağı ve geçim kaynakları daha doğrusu öyle çoğul olarak sorayım.
Hmm, hmm, hmm. Evet.
Nelerdir?
Halkın geçim kaynağının başında, kaynaklarının başında tarım yer almakta. Dediğimiz gibi sahel ve tropikal bölge hemen hemen yağmur 3 ile 5,5 ay arasında yağmur yağmakta. Ortadan başladığımızda 3 aya kadar yağmur yağar. Kuzeyde biraz bir ay, bir aya kadar sürmüyor bazen. Ama ortada 3 ay, güneye doğru gittiğimizde 5 aya kadar, 5,5 aya kadar yağmur yağıyor. Bu da çok tarım faaliyetlerine çok müsaade ediyor. Dolayısıyla yani nüfusun büyük bir çoğunluğu tarımla uğraşır.
Hı hı.
Bunun yanı sıra hayvancılık var. Hayvancılık da çok önemli bir yere sahip halkın faaliyetlerinde. Afrika'da da yani Çad'ın çok önemli bir yere sahip. Hemen hemen üçüncü ülke. Yani hayvan baş baş aha, hayvancılık açısında yani en çok hayvan başları bulunduran ülkeler sıralamasında üçüncü sırada.
Tarım açısından, tarım ve hayvancılık açısından.
Deveden inek, keçi, e, Her türlü, evet, Hayvan bulunmakta.
Her türlü hayvan. Evet.
Et oldukça ucuz.
Evet. Evet.
Yani bu şekilde.
Evet. Evet, gerçekten çok iyi yeniyor. Ben en son gittiğimde Camene'ye gerçekten öyle.
Evet. Hmm,
<laughs> Geliyorum burada. Burada çok zor işte et bulmak veya et yemek.
doğrudur.
Ama orada herkes gerçekten öyle.
Evet.
Hem de o bölgede sadece Çad'da değil, Nijer'de de yine aynı şekilde.
Hmm. Evet, kesinlikle.
Mesela hatta anekdot olarak şunu paylaşayım.
Doğru.
Benim bir tane Nijerli misafirim gelmişti burada.
Hmm.
E, üst düzey yönetici.
Evet. Evet.
Kendisi böyle biraz gezerken Mahmut hep et istiyorum, et, et istiyorum, et istiyorum.
<laughs> Evet. Hmm.
Ama şey yapamıyor. Mesela hani burada restoranlara gidince biliyorsun bizim Afrikalı insanlar daha çok böyle pilav severler.
Evet. Evet.
Niye hemen hemen her yemeğin yanında pilavın olmasını ister.
Bravo olur. Doğru.
Ama o Nijerlilerin de gerçekten çok çok et istiyorlar.
Et istiyorlar.
Hatta oradan gelirken de bile eğer uzun süre kalacaklarsa Türkiye'de burada getirirler.
Hmm. Hmm.
O açıdan da aklıma geldi yine de.
<laughs> Doğrudur. Doğrudur.
Peki konumuza dönelim.
Hmm.
Tarım faaliyetlerinde mesela en çok neler ekiliyor ya hangi ürünleri ekiyor Çadlılar?
Evet. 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 Çad'da en çok yetişen şeylerin arasında mısır diyebiliriz. Yani mısır çok önemli. Faaliyetlerin arasında en önemlisi mısır. Mısır'dan sonra susam mesela çok yapılıyor.
Evet,
Türkiye çok geliyor.
evet,
Bizim Çad susamı. Nijer'den de aynı şekilde gelir.
evet,
Çad'dan da çok böyle yüklü miktarda her sene artarak devam ediyor yani ihracatı.
evet,
Türkiye'ye özellikle. Susam da yapılıyor. Ondan sonra tropikal kesimde pamuk yetişir. Daha sonra adını Türkçe olarak ne diyorlar? Bleu, darı.
evet, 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 evet.
Darı, evet. Darı da yetişir.
<laughs>
<laughs> Evet, darı şeyi de var. Buğday da yetişir vesaire.
Evet,
Ama başta mısır, daha sonra susam, yeraltı fıstığı, evet de çok güzel bir şekilde yetişiyor.
evet, evet, evet.
Bu şekilde tarım olarak bunlar yapılıyor.
Evet. Peki bunun halkı mesela tarımın yanında gene de başka geçim kaynakları var.
Hı, hı,
Örneğin yani bürokraside halkın bir kısmını çalışıyor.
evet. Hı, hı, hı. Evet, evet.
Peki bunların yanında mesela doğal kaynakların da olduğunu biliyoruz.
Hı, evet.
Mesela bir Çad'ın da gene sizce kalkınmaması veya gelişememesinin nedenleri nelerdir?
Hı, hı, hı. Evet, dediğiniz gibi mesela aktivite olarak tarım dedik, hayvancılık dedik ve bir üçüncü aktivite olarak da bürokrasi. Yani halkın özellikle okumuş kısmı bürokrasi de çalışır. Sanayi sektörü biraz zayıf, yani oldukça zayıf. Dolayısıyla çok Aktivite yok orada. Yoğunluk olarak gençler, eğitim almış gençler bürokrasiye yönelirler bu şekilde. Ülke dediğimiz gibi yeraltı kaynakları var. 2003'ten bu yana petrol ihracat etmekte. Bunun yanı sıra elması da var, altını var, uranyumu var vesaire. Bazıları işletilmiş, bazıları işletilmemiş. Ancak şöyle büyük bir sorun var ve bütün sorunları bir tutan bir sorun var. Yönetişim sorunu.
Evet.
Kaynakların doğru kullanılmaması bu sorunların başında. Ve bütün evet, iyi yönetilmemesi ve paylaşılmaması.
Kaynakların paylaşılmaması. <laughs> Evet, evet,
Evet, mesela rejimler çok demokratik değil rejimler.
evet,
Yani demokratik olmayan rejimler. Dolayısıyla zor gücüyle, zorla işte varlıklarını sürdürüyorlar.
evet.
Bu da ancak silahlanarak yapılan bir iş. Bu da ülkeye çok mali oluyor. Ülkenin gelir kaynakları çoğunlukla askeri savunmaya gidiyor.
Daha çok asker, evet, gidiyor.
Askeri savunmaya gidiyor. Bu kime karşı yani ülkenin ulusal birliği için değil, yani rejimin devam etmesi için yapılan yatırımlar.
Evet. Evet. Daha çok iktidara kalabilmek için.
Evet, iktidarda uzun süre kalabilmek için böyle bir durumla karşı karşıyayız. Zaten yakında Cumhurbaşkanı bir savaşta hayatını kaybettiğini hepimiz öğrendik.
Evet. 2021'de miydi? Yanlış hatırlamıyorsam.
2021'de, evet, 2020.
2021.
Bu da işte rejimin nasıl ilerlediğini, nasıl işlediğini bize yani gösteriyor.
Evet. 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 Bu arada kendisi de bunu da söyleyelim izleyicilerimize.
Hı hı. Evet. Hı.
Kendisi bir askerdi.
Evet. Hı hı.
Bir terör faaliyetlerinde yine de cepheye gidiyor ve cephede oradan vuruluyor ve öylece hayatını kaybediyor.
Evet. Hı. Evet, hayatını kaybediyor. Evet.
Ve yaklaşık 30 yıllık iktidarını sona eriyor.
Hı. İktidarda.
Öyle değil mi?
Evet, yani bu şekilde 1990'dan 2021'e kadar yani neredeyse 31 sene iktidar
<laughs> Hmm. İktidara kalıyor.
kalmış. Evet.
Evet.
Yani darbeyle gelmiş, yine aynı şekilde bir askeri operasyon ya da çatışmada vefat etmiş.
Peki. Evet. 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 Hemen hemen de yine aynı şekilde gitti. Çünkü öldürüldükten sonra da askerler yine o iktidara girdi.
Evet. Askerler devam etti. Yani Çad'ın tarihinde böyle biraz militokrasi hakim.
Oğlu. Evet.
Ondan önce de asker, ondan önce de asker, ondan önce de asker.
Evet.
Yani 70'ten 1960'ta zaten bağımsızlık kazanılmış.
Hı.
70'te 60'tan 75'e kadar bir sivil hüküm sürmüş.
Yönetimi. Evet.
Yine tek partili sistem, otoriter bir sistem.
Hı hı.
Seçimlerin düzenlenmediği bir dönemden bahsediyoruz.
Dönem. Evet.
Ve büyük bir Askeri çatışmaların olduğu bir dönemden bahsediyoruz. İşte 75'te yine askerler tarafından öldürülmüş Cumhurbaşkan ve asker yerine geçmiş.
Evet.
Ondan sonra o Felix Malum adında bir lider geldi. Bu da yine askeri bir darbe sonucunda o da devrilmiş.
Evet.
Yerine yine bir asker gelmiş. O da yine darbeyle gitmiş.
Darbeyle <laughs> Evet.
Yerine başka bir rejim gelmiş. 80'den 90'a kadar Hissène Habré yine asker işte otoriter bir rejim devam ettirmiş.
Evet.
O da 90'da bir darbeyle devrilmiş. Yerine Déby gelmiş.
Evet. Evet.
Yine o da <laughs> bir darbeyle öldürülmüş.
Bir darbeyle gidiyor.
Yerine yine askerler gelmiş.
Evet.
Yani bu şekilde devam etmiş.
Evet. Buna gülüyoruz ama gerçekten ağlanacak bir hal.
Hmm.
Çünkü şöyle burada şunu anlıyoruz.
Hmm.
Yani kurumların gerçekten çok zayıf olduğunu, özellikle devlet kurumların çok çok zayıf olduğunu ve daha da çok işte etnik yapıları, yani kabile demeyelim de daha da çok etnik yapıların sahip olduğu ve hüküm sürdüğü bir sistem.
Evet. Hmm. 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 Evet.
Yani çünkü buna başka bir türlü diyemeyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki mesela bu sorunların yanında daha da çok işte yani eğitilmiş veya eğitim görmüş çok sayıda da gerçekten de Çadlılar var yani.
Hmm. Hmm. Hmm.
Çok sayıda da halk var mesela.
Hı hı. Evet.
Bu durumunu mesela değiştirilmemesinin nedeni nedir sizce?
Hmm. Evet. Yani demin bahsettiğimiz gibi bu rejimler çoğunlukla demokratik rejimler değil.
Evet,
Demokratik rejim olmadıkları için yani hükümlerini bir şekilde sürdürmeleri gerekiyor. Yani halktan destek almadan bu da ancak zor gücüyle olur. Bunu devam ettirirken sadece partizanlarıyla iş yaparlar.
evet,
Dolayısıyla yani eğitilmiş gençin büyük bir kısmı yani işten, devlet işlerinden genellikle uzak tutmaya çalışırlar. Yani yeni bir fikir getirir, yeni bir yola başvurur vesaire.
evet, evet, evet,
Dolayısıyla çoğunlukla yani iş dışına tutmaya çalışırlar vesaire.
evet,
Yani şu an ülkedeki durum şu şekilde. Yani ülkenin gerçek durumu var, bir de halkın durumu var. Yani gençlerin, eğitilmiş gençlerin durumu da var. Yani eğitilmiş genç istediği şey farklı, ülkenin dışarıya yansıdığı şey farklı.
evet,
Yani ülkede yansıdığı şey liderlerin istediği. Yani hükümlerin sürmesi, menfaatlerinin er giderek daha da iyileşmesi, artması, çoğalması, istedikleri şey bu.
evet, evet.
Bu da halkla örtüşmüyor. Halkın isteğiyle örtüşmüyor.
Öyle örtüşmüyor.
Özellikle gençlerin isteğiyle örtüşmüyor.
Evet,
E, Yani kısacası yani gelişmemek için gelişmeyi engelleyen tek şey siyasi irade yok. Yani ortada siyasi irade yok.
Evet.
Yani gelişmek için tarım, sanayi, işte altyapı vesaire yapacak genç var, yapacak güce sahip insan gücü var.
İnsan gücü, insan gücü, evet.
Ancak siyasi irade olmadığı için bunların hiçbiri yani gerçekleşmiyor.
Evet. Ve tabii ki de iktidardakiler mesela bunların da daha da çok çoğalması veya güçlü olmamalarını önlemek için hemen baskılara veya çeşitli uygulamalara ve yaptırımlara başvuruyor.
Hı hı. Kesinlikle. Hı. Kesinlikle. Baskı yaparlar. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yani özellikle gençlerin önü kesiliyor.
Kesiliyor.
Yeni fikirler.
Evet.
Zaten otoriter rejimler yeni fikirlerden kaçınırlar.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Dolayısıyla hep statükonun devam etmesini isterler.
Aynen. Buna söylediğinizde bunu da aklıma bir şey geldi.
Hmm, hmm,
Daha önce bir Çadlı doktorla tanışmıştım ben.
hmm, hmm, hmm,
Şeyde burada gene İstanbul'da seyahate gelmişti buraya.
evet.
Yani turistik olarak gelmişti.
Hmm,
E, Fransa'da okumuş.
hmm, hmm, hmm,
Kendisi bir doktor, bir cerrah. Ne cerrahıydı tam olarak hatırlamıyorum ama eğitiminden sonra Çad'a dönmüş.
hmm, hmm, hmm,
Kendisi bu İdris Debi'nin ailesinin değil, eski Cumhurbaşkanı ailesi değil, eski Cumhurbaşkanların larından birinin kabilesine mensup.
hmm, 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 hmm,
Kendisi babasını da biraz daha çok öyle o siyasi olaylardan dolayı da idam edilmişti. O da geldi mesela bir hastanede çalışıyordu orada.
hmm, hmm,
Bir sivil toplum kurulma niyetindeydi.
evet.
Böyle sonrasında da işte bunu duymuşlar, bunu duyduktan sonra da adamı yani görevden almayı falan düşündüler yani ülkeye yani sürgüne gönderilecek.
Hmm, hmm,
Kendisini de ülkeden kaçmış ve şu anda Fransa'da Martinik'te doktorluk faaliyetini sürdürüyor.
hmm, evet. Hmm. Devam ediyor.
Yani buna bir tane örnek.
Sürdürüyor. Hmm,
Kendisini de burada şeyle görüşmüştük.
hı hı, hmm.
Bir tane Beninli sınıf arkadaşıyla beraber gelmişti. O Beninli hala buraya gelir beraber.
Evet. Hmm,
O da anlatmıştı. Yani bunu da bir aslında okumuş insanların önünün nasıl kesildiğinin bir örnektir.
evet. Hmm. Örnek, evet kesin. Yani böyle bir örnekler var. Çokça da var. Sizin de yaşadığınız gibi, bildiğiniz gibi. Yani böyle durumlar var. Maalesef ki.
Evet. Peki yine de tarım faaliyetinin yanında mesela yeraltı zenginlikleri de çok.
Hmm, hmm, hmm. Evet.
Bu zenginlikleri mesela ülkenin yine de çok az bir kısmına gidiyor.
Hmm, hmm. Evet.
Çok az bir insanın bu zenginlikleri paylaşıyor.
Evet.
Bu konuda mesela nasıl bir yaklaşım olmalı ki bütün halk bu zenginliklerden, bu nimetlerden faydalansın?
Hı hı. Faydalansın.
Çünkü Çad'da da yine çeşitli petrol olsun bir sürü kaynak var.
Hmm. Evet. Kesinlikle yani altın var, petrol var vesaire. Bunlar Yani çok önemli bir gelir kaynağı sağlıyor devlete. Ancak demin dediğim gibi siyasi irade yok ortada. Yani gelişme isteği yok. Dolayısıyla halka gitmiyor. Yani doğru yere gitmiyor. Mesela 2003'te petrol ihraç edildiğinde petrolden gelen kaynağın bir kısmı gelecek nesile ayarlanacak, saklanacak. Yani %5'i.
Evet.
Yani bir kısmı da %3'ü mü 5'i mi gibi oranda eğitim için kullanılacak. Bir kısmı da sağlık için kullanılacak. Bir kısmı altyapı için kullanılacak vesaire. Eğer bunlar tam anlamıyla uygulanırsa yani şu an ülkede yani ciddi bir gelişmeden bahsetmemiz mümkün olabilirdi. Ama işte siyasi irade olmadığı için, doğru kullanım olmadığı için bunların hiçbiri gerçekleşmemiştir.
Peki bu uygulama eski mi?
Evet.
Eski hükümet miydi? Eski iktidar döneminde miydi yapılmış?
Yani 2003'ten bahsediyoruz. 2003'ten, evet.
2003'ten beri.
Yani vefat eden Cumhurbaşkanı'nın döneminde.
Peki şu anda, evet, şu anda bu kaynaklar nerede diye sorsam herhalde bulunmaz yani.
Kimse <laughs> kimse buna cevap veremez yani.
<laughs> Evet, evet,
Nerede ne yapılmış, saklanmış mı yani hiç kimse duruyor mu durmuyor mu onu bilemeyiz.
evet. Evet, duruyor mu devletin hazinesinde? Evet.
Onu bilemeyiz. Ama tek bildiğimiz şey
Böyle bir düzenin olduğunu ve böyle bir yasa veya
aha yani öyle bir anlaşma olduğunu ancak anlaşmanın tam olarak uygulanmadığını biliyoruz. Ancak bu kullanılacak para nerede vesaire onu bilmek <laughs> zor.
evet, evet.